Arkadaşlar, teşrik tekbirini öğrenelim mi?
Tamam tamam. Yardım ederiz tabii.
Sen yeter ki yardım edecek ol abi.
Hı? Hı? Aa, bilmiyor musunuz?
Hmm. Rüstem abi.
Tekbir, Allah'ın büyüklüğünü tüm varlıkların üzerine tuttuğumuzu anlatan bir ifadedir. Allahu Ekber sözünü söylemeye tekbir almak veya tekbir getirmek denir.
Teşrik tekbirleri Arefe günü sabah namazından başlayıp bayramın dördüncü günü ikindi namazı vaktine kadar her namazdan sonra söylenmelidir.
Bakıyorum epey ilgini çekti bu iş.
Ee, <laughs> orası öyle tabii. Ee, ben çok iyi bilmiyorum ama...
Küçücük çocuk nereden bilsin canım?
Efendim öğrensin şimdiden.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Aferin çocuklar, aferin size. Hepiniz çok iyiydiniz. Çalıştıkça daha da iyi olacak.
Hı? Ezber mi? Hı, hepsini mi?
Ne oldu abi? Sanki biraz rengin soldu.
Sen iki günde sular seller gibi ezberlersin.
Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme duyulan sevgiyi ve saygıyı göstermek için kullanılan dua ifadelerini biz salavat diyoruz. Salavat getirirken bazı ifadeler özellikle kullanılır. Örneğin sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ismi geçtiğinde sallallahu aleyhi ve sellem denir. Salli barik olarak bilinen dualar bu salavatların en yaygın olanıdır. En çok duyduğumuz salavat türlerinden birisi ise salat-ı ümmiye olarak bilinen salattır. Teravih namazlarında sıkça duyuyorsunuz.